Bu da benim o.
Burada neler oluyor böyle? <laughs> İklim ve Alptuğ oyuncaklarını boşaltmışlar.
Bakın iki tane araba.
Aa, çok güzelmiş anneciğim. Bunlar eski oyuncaklarınız mı sizin?
Evet. Ama bakın bu tekerlek kazanmak demektir. Hayır.
Aa, o Hot Wheels'ın parçası değil mi?
O Evet, benim bir tane bebek hapıysım vardı. Bir tanesi şuradan geçiyordu. Sonra kazanıyordu yarışı. Sonra altın geçiyordu.
Ama o da o kadar dağınık görünüyor ki size anlatamam.
Bakın ne buldum.
Ne buldun? Bize de göster. Armut.
Bakayım ne buldum.
Zebra.
Ağzından sırtımam lazım. Aa! Zebra'nın annesi de var.
Evet doğru zebra.
Arkadaşlar bu ne?
Arkadaşlar bu ne? <laughs> Ben bunları bebekken İklim Alptuğ'a soruyordum. Hepsini öğrenmişlerdi değil mi?
Aa, aslan, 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 aslan. Bak çıkarmış.
Evet aslında. Ah, kuklamız.
Aslan. Kukla göster.
Bebeklik kuklaları değil mi? Bir tane daha vardı.
Ha, bu mu?
Evet, ondan az önce bir tane daha görmüştüm ben.
Az önce nerede görmüştüm? Söyle bakayım, ben bulayım. Aha. Aha budur. Aha. Bu ne?
O ne? Bakalım. Bu ne? Örümcek.
Örümcek adam.
Evet.
Benim. Bakın arkadaşlar. Bunun adı ne biliyor musunuz? Bunun adı Batgirl. Bakın bu ne?
Batgirl. O ne? Çarpım tablosu. Kral Şakir'in çarpım tablosu.
Buraya göstereyim size.
Kartı. Göster. Merak ediyoruz. Ne var?
Aa, Baby Yoda eldiveni. Bir tane çanta.
Baby Yoda'nın bir de eldiveni.
Acaba Baby Yoda nerede?
Bakın burada paralar var.
Hep saklanıyor. Açıp görelim mi? O ne?
Hadi açıp görelim.
Açamıyorum. Puzzle'lar var.
Bunlar kullanmadığımız oyuncaklar değil mi anneciğim?
Evet.
Kaldırdık bunları.
Aha bunlar küçük harfler vardı.
Çünkü çok fazla oyuncağımız var.
Koyuyorsunuz. Açın göstereyim size.
Heh.
Siz bakmayın.
Biz bakmıyoruz. İklim gösterecek.
Bunlar harika bir şey.
Bakalım. Harfler, heceler. Ben bunlarla İklim Alptuğ'a okuma yazma öğreteceğim değil mi?
Evet ama ne bebek.
Harfleri biliyorsunuz siz zaten birazcık.
Bakın küçük oyuncaklarımız.
O ne? Alptuğ soruyor. Bu ne?
Açayım göstereyim.
Kaplumbağa.
Evet.
Bakın açayım göstereyim size.
Hadi göster bakalım minik oyuncakları.
Hayır, bunlar bizim oyuncaklar değil.
Biz aslında bu minik oyuncaklarla ne yapmıştık?
Evet arkadaşlar açalım.
Evet, onları
Bakayım göstereyim size nasıl arkadaşlar.
Aman bu ne? Bu ne? Bu ne?
İşte harfler.
Bu ne?
Bunlar diyor.
Arkadaşlar bu ne?
O ne? Bu ne?
Benim babam.
<laughs> Evet.
Bak. Aha, Kaptan Amerika kafa yok.
Evet. Bu minik oyuncakları topladık biz. Daha önceki videolarımızda görebilirsiniz.
Joker!
Biz bunlarla çerçeve yaptık değil mi?
Bu ne ya? Lan bu ne?
Geliyor mu?
Bu ne ya?
Ses geliyor.
Ses mi geliyor? Bakayım. Deniz kabuğu.
Bakın. Muzum ben, muzum ben.
Omuzla da oyun yapmıştık arkadaşlar. Videolarımızı izlerseniz görürsünüz.
Elma da var.
Evet, elma da vardı.
Muzum ben, muzum ben.
Ben şapşal muzum.
Bakın size bunu göstereyim mi?
Ah, çok heyecanlı.
Ben şapşal muzum.
Hadi göster.
Ben şapşal muzum.
Buralardan tutuyorum.
Herkese göstermek için şaşırdım.
Bakın, bakın.
<laughs>
Şaşırdım.
Böyle ya elimiz.
Evet. Aa, nereye gitti?
Ben ne yapacağım İklim?
Uçtu.
Bu garip, bu da mutlu.
Tarif et peki nasıl yapılıyor?
Bakın.
Bakın şöyle bak. Bu parmağınız burada. Bu parmağınız burada. Sonra şöyle bastırıyorsunuz.
Hayvanat bahçesi kuracağız ya.
Bastırıyorsunuz. Fırlatıyorsunuz. Gidiyor havaya.
Bakın hayvanat bahçesi kuracağız ya.
Evet. Aa, bu neydi? Dönme dolap.
Dönme dolap.
Dönme dolap mıydı?
Bakın yok ya. Sivrisinek atlar.
Bakayım orada atlar da var.
Atlar.
Dönme dolap mıydı bunun adı? Ben unuttum ya.
Aa durun durun. Bir şey gördüm.
Bakın hayvanat bahçesi Bakın hayvanat bahçesi oynayacağız ya sonra.
Bunun bir atı çıkmış. Evet. Evet, hayvanlar.
Bu benim öce kalemim.
Evet, aslında oje gibi ama kalem mi?
Öce kalemim. Ah ya.
Gösterir misin bir?
Ama boyamıyor.
Ya, çok önceden almıştım anneciğim.
Al.
Eskidi artık.
Arkadaşlar bu ne?
Böyle oje kalem.
Bu ne?
Aa, o da size bir yemek sipariş vermiştik. Ondan çıkmıştı.
Bu ne o zaman adı ne?
Bu süper kahraman değil mi?
Superman.
Süpermen, evet. Burada da
Arkadaşlar
O klip Superman Krypton'dan geliyor.
evet, Krypton.
Uzaylı.
en güzelini yapıyorum.
Bu ne?
Tom.
En güzelini yapıyorum.
Bakın.
Aa, işte bakın bu küçük harfleri buraya diziyoruz.
Bakın Tom küçük fare yakalıyor.
Bitince size gösteririm.
Bak.
Küçük farenin adı Jerry miydi?
Hı hı.
Şöyle.
Evet.
Bak Jerry'nin siyah gri bir arkadaşı var. Sonra gri arkadaşıyla onlar küçük ya. Küçük olduğu için masaların arkasına saklanıyor.
Komik o.
Evet, komik.
Aa bakın.
Harfler. Peki evet, bu da yumurta. Pembe yumurta.
Bakın bu ne, kafası yok olan Kaptan Amerika.
Evet, Kaptan Amerika kafası çıkmış.
Bitince size gösteririm.
Bunlar ne anneciğim?
Küçük harfler.
Harfler.
Bu da yerlere.
Bu ne?
Bize A harfini gösterir misin?
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Harfi.
Bu ne?
A.
Bu ne arkadaşlar?
Dizdiklerinden A harfini göster. O bir kozalak.
A harfi. Bakın bu ne?
Evet, İklim bulmuş.
Sarı kırmızı.
Sarı kırmızı o ne?
Cimbomlu bilekliğim.
Cimbomlu bilekliğin.
Bu ne?
Bakın yüzeye.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
O da ne almıştık biz? Hatırlayın.
Hani oyun hamuru almıştık, sonra onu böyle yapıyorsun.
Oyun hamuru mu? Kumdu değil mi? Kinetik kumdu.
Kinetik. Peki bu ne yahu?
Evet. Anne bunlar küçük oyuncakların parçaları.
Batman.
Biz bunları düzenliyoruz, tamam mı?
Batman sanırım.
Yine görüşürüz arkadaşlar.
Ben şapşal buldum.
Hoşça kalın.
Okey.